Rahimin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatmil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatmil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatmil Kur'an ve elbisna bi hil'ati hatmil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaati hatmil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti hatmil Kur'an ve erham cemi'a ümmeti Muhammed bi hürmeti hatmil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil gabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratı nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nari sidran ve hicaba ve ilel hayrati kullaha delilen ve imama. Bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Hulusi kalb ile huzuruna ellerimizi açtık. Okunan hatmi şerifi ve Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı. Evvelen bizzat iki cihan serveri Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerini hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi şefaatine nail eyle. Ya ilahel alemin. İslam'a hizmet etmişlerin ve ahirete irtihal eden ve bütün geçmiş din kardeşlerimizin de ruhlarını hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bizlere dünyada selamet, ahirette saadet, İslam davasında metanet, ölmüşlerimize rahmet, hanelerimize bereket, kazançlarımıza helal rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, kullarına da edalar ihsan eyle.
Boşluk.
Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz dualarımızı, hayır ve hasenatlarımızı, şu mübarek içinde bulunmuş olduğumuz üç aylar hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle İslam beldelerini her türlü afetlerden, akla hayale gelmedik musibetlerden, afat-ı arziye, afat-ı bahriye ve afat-ı bedeniyeden de cümle İslam beldelerini ve cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin, zatına amel edemedik, kulluğumuzda sayısız günahlar işledik. Rahmetine açılan kapının bu kapı olduğunu öğrendik, huzuruna geldik. Bu sebeple niyazına geliyoruz. Bu kapıdan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Kur'an'ın hatminin zinetiyle zinetlendir kalplerimizi. Kur'an'ın hatmesi, hatmiyle şereflendir ya Rabbi. Bizleri Kur'an'ı dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi, sıratta nur, cehenneme koruyucu perde eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, okunmuş olan hatimden hasıl olan sevabı, üzerimizde hakları bulunanlarda ruhlarına, analarımızın, babalarımızın, kardeşlerimizin, hocalarımızın ve üstadlarımızın ve bütün erkek kadın müminlerin ve bu beldeden ahirete irtihal etmişlerimizin de ruhlarına hediye vasıl eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından gelerek duamıza amin diyen din kardeşlerimizin, geçmişlerinin de ruhlarına, ruhlarına hatim sevaplarını hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Civarımızda ve beldemizde ve bu köyümüzden ahirete irtihal etmişlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. İçinde bulunmuş olduğumuz üç aylar hürmetine bütün hayır ve hasenatlarımızı, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya İlahel alemin, dualarımızı şu anda şu topluluğun ayağa kalkmazdan evvel kabul olması için ve içinde bulunmuş olduğumuz şu kainatta Müslümanların üzerinde oynanmış oyunların bertaraf edilmesi için ve bütün Müslümanların kanının durması için ve Allah rızası için El Fatiha.
Hediyemize katkıda bulunmuştur. Ayetli levha on beş Y T L Emre Optik sahibi, sahibi Musa Usta'dan olmuştur. Çaydanlık takımı on yedi Y T L olup doksan dört pide ve kebap İsmail ve İbrahim Çapar'dan olmuştur. Şampuan sekiz Y T L yazıcı temizlik sahibi satılmış yazıcıdan olmuştur. Kol saati on beş Y T L rekor, sahibi, rekor saat sahibi Husullah Usta'dan olmuştur. Erkek gömleği on Y T L Özlem Konfeksiyon sahibi Çarşamba Pazarı girişi İbrahim Çubuk'tan olmuştur. bir kilogram baklava on beş Y T L Baloğlu Baklavacı'dan olmuştur. bir kilo baklava tekrar Baloğlu Baklavacı'dan olmuştur. Çerçeveli fotoğraf otuz Y T L Stüdyo iki bin Mehmet Keloğlanoğlu'ndan olmuştur. Bir adet erkek tıraşı Muharrem altı milyon Muharrem Keloğlanoğlu'ndan olmuştur. Saç sakal tıraş olabilir hediye çıkan kardeşlerimiz. Bir adet erkek tıraşı altı Y T L olup Hakan Keloğlanoğlu'ndan çıkmıştır. Hediye sahibi arkadaşlarımız bu söylediğimiz yerlerden tıraş olabilirler. Sabah namazı nasıl kılınır, nasıl kalkılır kitabı üç Y T L olup Şan Teknik Demir Doğrama ve U F O ısıtma Sistemi sahibi İlmi ve Gökhan Şan'dan olmuştur.
on adet kitap Şan Teknik'tendir. Ayrı ayrı değişik şekilde. Şan Teknik. Kur'an-ı Kerim meali beş Y T L olup Kevser Kitap Evi'nden. Kur'an-ı Kerim meali gene beş Y T L olup Kevser Kitap Evi'nden. dört beş tane kitap evi, kitaplar Kevser Kitap Evi'nden. Hazreti Peygamber'in hayatı sekiz Y T L olup Hasret Vefa Kitap Evi'nden. Çam yağ cam yağ süra, sürahisi iki Y T L olup Hasret Market. dört tane cam sürahi iki Y T L maddi bedeli Hasret Market'ten. Kur'an-ı Kerim yirmi beş Y T L İmam İlyas Şan'dan. Telefon makinesi kırk Y T L Abalı Ticaret Mehmet Emin Abalı'dan. Bu hediyelerimizi cüzi kek satacağız. bir Y T L değerinde. Yani ne kadar çok kek alınırsa hediye şansınız o kadar çok olacak. Bu hediyelerimizi bize katkıda bulunan bütün kişi, kurum, iş yeri, herkese, şahıs olarak herkese çok teşekkür ederim. Ve buraya misafir olarak bize ses sisteminde katkıda bulunan Erdal Saz'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu hediyemize katılmak için bu organizeyi yapan İsmail Şan arkadaşımıza kekleri dağıtacak. Almak isteyen bir Y T L.
Şu bebeleri çek hele ya. Bebeleri çek hele. Bebeleri çek hele önden. Kovala.
Almak isteyen
Emre. Şunu çek. Ha? Şunu çek hele kasaya yerleştir.
şu anda kekler ne kadar çok giderse hiçbir tane hediyemiz kalmayacak. Hepsi sahiplerine ulaşacak. Bir dakika.
Kim yok ya?
Koşuyorlar Merve ile Safa'dan, içiyorlar abu Zemzem suyundan. Öperler Hacerül Esved taşından, Medine diyerek gönül yanıyor. Öperler Hacerül Esved taşından, Medine diyerek gönül.